Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Agam'la birlikte V S atacağız. V S'yi kaybeden kişi bir maç boyunca ne dediğimi yapacak. Yani öyle şeyler yaptıracağım ki eğer ki ben yenersem. Şimdi arkadaşlar, Agam'ı ben bir lobiye çekeyim. De o da maçta. Ha geldi. Alo. Alo.
Hı.
Agam gel.
Geliyorum bir dakika. Maç bitti tam sen de gel dedim, maç bitti.
Tabi biter oğlum, ben şanslı bir çocuğum.
Aa, Winchester çıktı lan.
Hı. Ne yapıyoruz biliyor musun bugün?
Ha.
V S atıyoruz seninle. M dört.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben yenersin. Aman kim yenerse yensin bak. Yenilen köle oluyor bugün maçta.
Kabul.
Tamam mı? Koruyorum bak.
Tamamdır.
Yalnız bir sıkıntımız var. Benim internet çekmiyor şu an. Gülüm ben Groza'da kaldım. Groza'da kaldım. Yapacak bir şeyimiz yok. Heh, iyi oldu doğru. Dur M dört geçeyim ben. Gördüm sanki seni. Tahmin ettiğim yerde misin? Aynen.
Bir gidiyorsun ölmüyor.
Hakikaten lan benim kaskım yokmuş ana.
Bununla hiç vuramadım vallahi bak.
He lan o kadar sağlam piklerim ki. Bak bu sefer aldın. İyi olan kazansın yani, ne diyeyim. Oğlum iki tane S yedin, nasıl ölmüyorsun? Bir dakika. Mikrofon. Bir dakika Gökhan, vurma vurma dur.
Pardon.
Mikrofon çıktı. Ha. Tamam. Git bir yere başla.
Kaskın canı yarıda mı lan?
Yarıda.
Lan rel. Ay! Canımı görsen var ya. Abo. Neyse dur. Devam.
Aa! Öl artık be.
Sakin ol, sakin. Sakin. Canım gene yok lan. Ama sen öyle gelirsen olmaz. Dedim canım yok diye. Lan öldün sandım bıraktım. Aga ya. Sorun yok, sorun yok. Bende maç bende.
Aa! Aa, canın çok azdır.
Yani az sayılır. Çok az değil de az sayılır.
Sol.
Nasılım ama. Ya gene öldün sandım ya.
Sen hiç kaskıma vuramıyorum bak, haberin olsun.
Kaskına vuramıyor mu? Videoda bak. Bak ciddi diyorum bak, videoda izle. Nasıl vuruyorum anlarsın kaskına.
Ama temikten beri vur şey yapamadım. Ah be.
Derken iki üç H S tekrardan yedi. Öl artık çocuk. H S'ye de vurdum.
Aa, çok vurdum değil mi?
Hmm.
Aa öl artık be.
Ölürüz bakalım oğlum, daha erken.
Ne?
Ölürüz bakalım. Ama öyle uçarsan olmaz agam.
Ya.
Geleyim geleyim, dur sen dur. Olduğun yerde beni bekle Pikachu. Hoppam hoppam. Tahmin ettim bu arada bak.
Ya.
Buradan çıkacağını. Demin sıktım sıktım.
Ha?
Bu yanda döndüm, çıkmadan devamını getirdim, ondan sonra vurdum. İzlersin. A V M yok. Hayvan. O değil de.
Ne oldu?
Manyak E S gitti be. Aa olmaz. Lan eğim kaydı. Neyse yirmiye dokuz ya. Ay canın kaç? Canı kaç canın canın?
Çeyrek final.
<laughs> Allah'ım ya. Ölür ölmez E S attım. Scar oynayayım mı lan?
Sen biliyorsun.
Lan baklama bak.
Ya sen iki tane silah olduğu için. Kimseye gitmiyor ya.
Ya oğlum yapacak bir şey yok. Sen de iki tane al. Yeleğim yok bak, sıfır.
O kadar.
Yeleğim var ya hiç yok. Sıfır.
Gördüm onu.
Oğlum Scar niye bu kadar kötü ya?
Ya o e, şarjör yok ki ondan.
Hmm.
Aa, çok yamuk yerlere gitti.
<laughs>
Çok yamuk yerlere. Sana gelmedi o da biliyorum.
Yok yok canım. Oğlum benim düzde niye S gitmiyor ya? Baba bekliyor bir de orada bak. Lan diğer tarafa bomba attım oradan çıkacaksın diye ya.
<laughs> Oradan çıktı. Gene canımı azalttı bomba.
Valla.
Vallahi.
Güzel isabetlemişim.
Kafana tak dedim.
Senden de iki üç tane tak tak sesi geldi de bilmiyorum yani. Oğlum o kadar vuruyorum köpek. Öl artık.
Ama bu maç iyi oynadım bak.
Kim?
Ben. Sen de güzel oynadın. Hayır, hayır sen iyi oynuyorsun da. Bu maç iyi oynuyorum değil mi ama?
Ha, bir gelişme var. Elin sıcak ya. Bir de benim elim soğuk.
Ah be. Bu maçı kaybettim.
Eee yapacak bir şey yok. Kölem olacaksın artık.
Ya.
Gökhan bana bir sayı ver. Gökhan bana bir sayı ver. Çabuk çabuk çabuk. Yes yes. Şimdi.
Livik mi gidiyor şimdi?
Aynen. Şimdi gelelim ciddi. Agam.
Hmm.
Kral olarak bana bir tane silah atmanı istiyorum şu an. Üstündeki bütün ne var ne yok hepsini bırak bana. Bırak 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 hepsini bırak hepsini. Oh oh oh. Oh oh bütün haritayı rootlamış. İki dakika oyundan çıktım geldim. O, oğlum çanta at. Çanta at. Çanta at, çantam yok.
Çantam, çantam yok.
Benim de yok lan kralım ben, at şu çantayı. At şu çantayı çabuk.
Ha bak burada.
At at, ben üç istiyorum, at şunu. At, ben üç istiyorum. Ha. Tamam ben gidiyorum oradaki rootları almaya, dur. Sen bana bir M dört bula koy oradan, ben geliyorum.
Yok on dört çıkmadı.
Yani iki dakika oyundan ayrıldık. Bütün haritayı sömürmüşsün ya.
Hadi elimizden geldiği kadar yaptık işte ya.
Oğlum deminki rootlar nerede? He oradaymış. Şimdi sen M dört bulamadın mı?
Hayır.
Ben bir M dört bulayım var ya buradan. O zaman ben seni ne yapıyorum bak.
Bir tane M dört çıksa ne güzel olur. Gökhan buraya gel. Buraya gel.
Ha.
Atla buraya gel. Kaskını, yeleğini at bakayım. Benim kaskım yeleğim yok. Eyvallah. M dört bulamadım mı hala? Hı?
Buldum kanka da kendim oynuyorum ya.
Nasıl buldun?
Elimde var şimdi.
Hani göster bakayım.
Lan salak mısın oğlum? Yok yok.
Ya krala salak. Oğlum sen boku yedin. Sen nane yedin şimdi, dur sen dur.
Bakın burada ne var?
M dört mü? Dur geliyorum, dur dur. Buradan M dört çıkma oranı çok yüksek.
Alayım.
Sen sen al bana getir.
Alayım mı ben? Oğlum benim bana lootum güzel almayayım galiba. Sen, sen gibi benim abi.
Umutcan değil, kralım diyeceksin. Alalım şu M yirmi dördü. Şöyle. Mükemmel. Araba getir bana. Bana araba getir. Ayaklarım ağrıdı. Koş hadi koş, burada bekliyorum, koş.
Tamamdır bir dakika.
Bir dakikası iki dakikası yok oğlum, koş. Hemen istiyorum ben hızlı. Buradayım hadi. Yattım buraya bak hadi.
Tamam yeter boşver.
Oğlum kafana molotof yiyeceksin şimdi bak. Git çabuk hızlı. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Devam devam, depara kalk. Koş hadi koş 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 koş. Getir arabamı. Oh, şöyle denizime bakayım. Koş. <coughs> Kedim sen ne yapıyorsun buralarda? Gel buraya. Piş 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 piş. Gel. Şimdi beni markete götür aslanım. <coughs> Bak şuradakini istiyorum. Bak şuradakine gitmeni istiyorum. İşaretlerim oraya git. Ama bak arabamı daha yeni yaptırdım. Bak çarparsan ama. Olmaz olmaz. Agam. Bak bu arabaya bir daha çarparsan bombalarım seni.
Dur bakayım. Ha, şöyle gidelim marketimize. Şuradan şöyle güzelinden bir M dört. Oh. Şuradan şunları atalım. Kralın lootu güzel olması lazım oğlum. Oh, şunu da at. Şunu at. Şunu da at. Şuradan onluk uzatılmış şarjör. Oh. Oh. Şimdi bizim altı x'imiz yok mu? altı x. Şöyle bir tane alalım. Gökhan.
Hı.
Üstünde para var mı?
Hayır.
Nasıl yok? Daha bulamadın mı? O kadar maç. yirmi beş kişi kalmış şunun şurasında. Neyse, bin şu arabaya. İn lan aşağı, aşağı in, aşağı in, aşağı in, gel buraya. Orada dur, orada dur, orada dur. Hani para yoktu lan? Bu ne? Ne bu?
Al.
La bak. Şöyle beş elli altımızı da alalım mis gibi. Drop'a götür beni. Drop'a götür beni, drop.
Nerede durup?
Bilmiyorum bak, öğren götür. Öğrendin mi? Götür beni.
Gidiyoruz bakalım Allah'ın izniyle.
Götür götür götür.
Aslında Allah'ın
Şurada dur. Şurada durmanı istiyorum. Seni krala layık bir arabayla götüreceğim oraya. Gel buraya. Al bunu. Sür. Götür beni oraya.
ama gelen çok olacak, haberin olsun kralım.
Gelen olursa sen de gelenleri öldüreceksin kardeşim. Bu kadar basit. Drop'a hiçbir şekilde yaklaşma. Dur burada. Dur burada. Dur burada. Sen gelme. Sen arabanın başında dur. Oh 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 oh. Sekizi ver. Sekizi. Lan araba geldi. Allah kahretsin. Gökhan. Ama olmaz ki böyle ya. İkisini de alman gerekiyordu senin. Allah Allah. Ben zevk alamadım ki bu krallıktan.
Tam da krallık pissin gale ya.
Hadi bitsin lan agam.
<laughs> Hadi o da burada Winchester oynayalım ya.
Yalnız ben bu serinin devamını getiririm, bilgin olsun.
Kabul.
Kabul olacak tabi oğlum.
Hadi Winchester'ı hadi o da kur.
Videoyu kapatayım da kuralım.
Bir dakika. Ay. Evet agalarım. Videomuz buraya kadardı. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın agalarım. Kendinize dikkat edin. Bak havalar soğuk. Hasta olursunuz, hasta olursunuz. Kıyamam size hadi. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.